Merhaba arkadaşlar. Kapalı ve hafif yağmurlu bir İstanbul gününden hepinize merhaba. Bugün e, Erhan Şibik, eğitimci yazar Erhan Şibik'in son kitabından size bahsetmek istiyorum. Çöpten Hayallerim Çıktı kitabın ismi. Bu kitap arkadaşlar sıcak bir öykü barındırıyor içerisinde. Çöpleri dolaşan, çöpleri toplayan bir çocuğun hikayesi. İnsanların işe yaramaz, lüzumsuz olarak gördükleri, ihtiyaç dışı attıkları çöpleri toplayıp bunlardan kendisine bir dünya kuran bir çocuğun hikayesi. Bu hikayede kahramanımızın hayalleri var, umutları var. Bunları gerçekleştirmek için bir mücadelesi var. Eğitimci yazar Erhan Şibik son dönemde çok üretken bir yazar olarak dikkati çekmektedir. Bay Uzun Kuyruk bir, Bay Uzun Kuyruk iki, Mülteci Asansörü, Çiçi ve en son olarak da arkadaşlar Çöpten Hayallerim Çıktı. Mutlaka bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü okullarda, eğitim yuvalarında değiliz bugünlerde. Malum gündemden dolayı. Çok daha evde verimli vakit geçirebiliriz. Bu anlamda mutlak olarak tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kitap tanıtımımız bu şekilde. Bunun dışında ne yapıyoruz bugün? Bugün e, yine tarımsal faaliyetlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kitabı şöyle bırakıyorum. Çünkü evdeyiz ve bunları mutlaka e, daha verimli halde geçirmemiz gerekiyor zamanı. Biber arkadaşlar bu. İnce biber. Ben seviyorum. Tatlı ince biber. Önceden ben ayarlamıştım toprak yerini. Şöyle dikiyoruz arkadaşlar bu biberleri. Şu şekilde e, mutlak surette artık bu e, evde geçirdiğimiz zamanları verimli bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Onun için herkes mutlaka kendisine bir e, kitap okuyabilirsiniz. Daha önce ertelediğiniz birçok şeyi yapabilirsiniz. E, ama çok verimli bir şekilde geçirmemiz gerekiyor. Bu konuda mutlaka bir çalışma, çalışma içerisinde olmamız gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi bu yıl biberleri dikeceğiz. Önümüzdeki hafta domatesleri dikeceğiz arkadaşlar. Geçen yıl biliyorsunuz domates konusunda iyi bir sınavımız olmamıştı. Ama bu yıl inşallah Allah'ın izniyle çok iyi bir dönem geçecek diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bunlar biberlerimiz. Daha önce de bahsetmiştim. Mutlak suretle can suyumuzu döküyoruz. Ne yaparsak yapalım arkadaşlar. Mutlaka can suyunu veriyoruz. Daha önce bahsettiğim gibi. Bugün başka bir faaliyetimiz daha olacak arkadaşlar. O da nedir? Bu gördüğünüz İzmir üzümü, İzmir çubukları arkadaşlar. Asma olduğunu söylediler. Onun için ben aldım. Balkona bir e, asma yapmayı düşünüyorum açıkçası. Siyah ve beyaz olmak üzere iki tane, dört tane aldım. İkisini ben daha önce dikmiştim. Şöyle ikisini dikmiştim. Fakat bu ikisini de birlikte yapalım. Siz de mutlaka evinizde yapın diye. Onun için bunu birlikte yapalım diye düşünüyorum arkadaşlar. O şekilde şöyle yapıyorum. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim. Ne dikersek dikelim dibini mutlaka şöyle bir sertleştiriyoruz arkadaşlar. Çünkü bu e, hava önemli. Hava konusu. Öyle söyle, yani eskiden beri, çocukluğumuzdan beri sürekli ağaç dikiyoruz. Son dönemde faaliyetlerimiz her ne kadar şehirde yaşasak da e, daha önce yaptığımız için bir fikrimiz, bilgimiz var. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Sertleştiriyoruz. Bunlarla ilgili daha daha sonra süreci bir sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Suyunu döküyoruz. Yine can suyunu veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çubuklarımızı da dikmiş olduk. Kanalımızla ilgili de lütfen abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Beğeni yapmayı da unutmayın. Kitabımızı tekrar hatırlatıyorum. Çöpten Hayallerim Çıktı. Erhan Şibik'in son kitabı. Görüşmek üzere ve selam.